Bir dakika, şuramda bir karışıklık oynama var. Evet. Şimdi buraya bak bakalım. Ben ağaçların efendisi Ağaçsakal. Allah'ın yarattığı en eski canlılardanım. Bana bazıları Ağaçsakal der, bazıları Metüselah der. Yaşım 5400. Başımın üstünde bir yuva var. Her şey çok güzel, ağaç olmak çok güzel fakat üstünde yaşayan canlılar beni çok gıdıklıyor. Mesela bu karınca. Kuş! Her yerde girip çıkıyor. Her yerde oynuyor. Evet, çocuklar, öğretmenleriniz sizi çok methettiler. Kitapları ve ağaçları sevdiğinizi söylediler. Ondan dolayı ben de Kara Orman'daki evimden kalktım. Sizin için buraya kadar geldim. Bende bütün ağaçların bir izi var. Çamdan armuda, kayından kuşburnuya kadar bütün ağaçların bakın bende izi var. Çitlenmikten zeytine kadar bütün ağaçların izi var. Fakat bu sene çok üzüldüm. Çünkü çok fazla, çok fazla dünyada orman yandı. Bakın, bakın. Şu ormanlar, bu ormanlar, evet, buraya bak, buraya bak. Bu ormanlar bu hale geldi. Binlerce metrekare, hatta milyonlarca metrekare ormanımızı kaybettik. Siz sahip çıkmazsanız bu ormanlara kim sahip çıkacak? Okuduğunuz kitabın adı ne? Öğretmenleriniz bu kitapları size niye okutuyor? Bizleri sevin diye. Bak, dünyada Artık bana bak, benim soyum olan entlerin soyu ne yazık ki tükendi. Ben onların sonuncusuyum. Eskiden ağaçlar yürür, konuşurdu. Artık ağaçlar dillerini kaybetti. Çünkü insanlar onlara sahip çıkmadı. Bana bir söz verin. Bana bir söz verin. Sizler ağaçları koruyacak mısınız? Ormanları koruyacak mısınız? Bir söz daha istiyorum sizden. Bir söz daha istiyorum. Ömrünüzün sonuna kadar. Yani benim gibi siz 5000, 10.000 yıl yaşamayacaksınız. Çünkü ben bir ağacım. Fakat ahir ömrünüzde Allah ne kadar uzun ömür verirse versin, bizden alsın size versin. En az, en az, en az 10 ağaç dikeceğinize, 10 fidan dikeceğinize söz veriyor musunuz? Bunlar, buraya bak. Bunlar ceviz kardeşin, ceviz kardeşin cevizleri. Bunlar sen ye diye yaratılmadı. Bunlar, evet sen ye diye yaratıldı. Fakat önce o ağacın bunlar tohumu, cevizin tohumu, bunlardan bak buraya, bak buraya, Yüce Yaradan şu kadar şeyin içine koskocaman bir ağaç gizlemiş. Bir tohumun içinde büsbüyük bir ağaç var. Birazdan bunlardan size dağıtacağım bu tohumlardan. Ceviz kardeşlerdi. Hepiniz bunları toprakla buluşturacaksınız. Bana bak, bana bak. Evet, küçük fidan, Hasan, Hasan. Başı yukarı gelecek şekilde, sivriye de yukarı gelecek şekilde toprağa dik koyacaksınız. Sonra üstüne toprak koyunuz, nemlendireceksiniz karanlık bir odada ve bir ayla 40 gün arasında inşallah o filiz verecek. Sonra bir ay iki ay onun büyümesini bekleyeceksiniz. Bir karış iki karış. Sonra müsait bir toprağa, sulayabileceğiniz bir toprağa onu dikeceksiniz. Ve sizin de şu fani dünyada dikili bir ağacınız olacak. Evet, nice insanlar var, nice insanlar var bu dünyada bir tane fidan dikmeden gidiyor. Bir tane. Sen onlardan biri mi olacaksın?
Peki, o zaman öğretmenleriniz ve siz ve Allah şahit onar tane fidan ömrünüzün sonuna kadar dikmek mecburiyetindesiniz. Yoksa gelirim sizin evinizin temelini sarsarım. Peki, evet, size ağaç selamı verip sizi çok sevdiğimi söylüyorum. Ormanları koruyun, ağaçları sevin. Ormansız bir yurt vatan değildir.